Kolay gelsin Suzan.
Sağ olun Zehra Hanım.
İşin bitti mi?
Evet, bir arzunuz yoksa diğer odaya geçeceğim.
Yok, sağ ol.
Zehra, bana çok kızgınsın. Biliyorum. Ama ne düşünüyorum biliyor musun? Şu Paris seyahati İkimiz için bir dönüm noktası olabilir. Yani her şeyi unutup yeniden başlayabiliriz.
Öyle mi düşünüyorsun? Yani Paris'e gidip her şeyi unutup yeni bir başlangıç yapabiliriz. Öyle mi?
Evet. Neden olmasın? Yani her şeyi geride bırakıp tüm bu olanları sıfırdan bir hayata başlasak. Ben internetten baktım. O tarihlerde Paris'te hava çok güzel olacak. Hem artık Ayşe de iyileşti. Gözümüz arkada da kalmaz. İkimize de çok iyi gelecektir. Ama fazla zamanımız kalmadı. Yani senin vize müracaatı için elimizi çabuk tutsak iyi olur.
Gerek yok.
Ama vize olmadan...
Biliyorum. Benim vizeye ihtiyacım yok. Çünkü Paris'e gelmeyeceğim. Ben, ben boşanmak istiyorum.